İstanbul ve Ankara olmak üzere pek çok il belediyesini kazanmıştı. Bu beklenmedik seçim zaferi bir yıl sonra gerçekleşecek olan genel seçimlerin de adeta habercisiydi. O yıllarda Refah Partisi mitinglerinde bir eser göze çarpıyordu.
Bir güneş doğuyor, bir güneş Cezayir'de, bir güneş doğuyor, bir güneş Filistin'de, bir güneş doğuyor, bir güneş Türkiye'de, bir güneş doğuyor, bir güneş ülkemde.
E, hiç unutmuyorum, Kadıköy e, İlçe Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu Bostancı Gösteri Merkezi'nde muhteşem bir konser vardı. Niye unutmuyorum? O ilk kez benim de bir e, sunuculuk konserimdi, konserde. E, o günlerde özellikle camianın diye tırnak içindeki arkadaşlarımız hemen hemen hepsi vardı. Şu anda belki o isimler e, yok e, ama o zamanlar çok gündemdeydi. Eşref Ziya ile beraber Ömer Karaoğlu, Aykut Kuşkaya, e, efendim, Hakan Aykut zaten e, sevgili aranjörümüz e, ve daha isimlerle birlikte gitmiştik ama e, hasreten diyorum, bu kelimeyi genç kuşaklar belki az kullanıyorlar ama e, Eşref Ziya'nın Bir Güneş Doğuyor adlı eseri çok favoriydi, hit parçasıydı.
Hakan Aykut.
Hatta
doksan üç yılları bizim için çok önemli yıllardı. Türk siyasi hayatı için de önemli yıllardı. doksan üç yılında benim yaptığım en önemli eser Bir Güneş Doğuyor'du. Bu eseri ilk olarak Bostancı Gösteri Merkezi'nde Tayyip Bey'in de izlediği bir programda okumuştum. Ve o programda istisnasız bu eseri kaç defa okuduğumu ben de hatırlamıyorum. En az üç defa okumuşumdur herhalde. Hatta bu eserin son kuplesi de yoktu. Daha sonra yazmıştım onu. Ve bu eser çok beğenildi. Orada bulunan insanlar tarafından da, Tayyip Bey tarafından da çok beğenildi. Ve doksan dört yılının e, yerel seçimlerinde seçim kampanya müziği olarak kullanıldı. Aynı zamanda Bir Güneş Doğuyor sözü de e, bir seçim kampanya e, sözü olarak e, oluşturuldu ve bütün alanlarda e, bu söz kullanıldı. Bir Güneş Doğuyor sözü.
Bir güneş doğuyor, bir güneş Cezayir'de, bir güneş doğuyor, bir güneş Filistin'de, bir güneş doğuyor, bir güneş Türkiye'de, bir güneş doğuyor, bir güneş ülkemde.
doksan dörtlü yıllara geldiğimizde ben askere gittim, Amasya'ya teslim oldum. O yıllar siyasetten biraz aktif siyasetten uzaklaştığım yıllar oldu. O yıllarda Hasret Gülleri adlı eseri oluşturdum. Hasret Gülleri de benim hayatımda o kırılma noktalarından birisidir. Çünkü o askerlik döneminin o sıkıntıları vesaire derken beni tekrar gündeme taşıyan bir albüm oldu ve hakikaten çok ilgi gören bir albüm oldu. Önemli eserlerin içerisinde bulunduğu bir albüm oldu. Ve aynı yıllarda Profesör Doktor Necmettin Erbakan Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı oldu. Bu da bizim hayatımızda çok önemli olaylardan birisiydi.
bin dokuz yüz seksenlerde filizlenmeye başlayan Türkiye'deki İslami hareket, ilk ciddi kırılmasını bin dokuz yüz doksan yedide yaşadı. Dünya siyaset literatürüne postmodern darbe kavramıyla giren yirmi sekiz Şubatçı generallerin baskısıyla Refah Yol hükümeti istifa ettiriliyor, yerine Anasol D hükümeti kuruluyordu. Yeni kurulan hükümetin başlıca icraatları, İmam Hatip liselerinin orta kısımlarının kapatılması, Kur'an eğitimine sınırlama getirilmesi ve başörtüsüne karşı özellikle üniversitelerde amansız bir mücadele sürdürülmesi olacaktı.
Eserse es deli rüzgar. Anlara bölünürken kurşun geçmez akşamlar, sabahı iple çeker kan taşıyan damarlar. Özgürce çırpınmayı düşlüyorken kanatlar, hangi yönden eserse es deli rüzgar.
Özellikle başörtüsü konusunda yapılan zulüm, muhafazakar halkta tam bir travma etkisi oluşturdu. Bu dönemde tüm yurtta gerçekleştirilen el ele eylemlerinde Eşref Ziya da etkin rol oynadı.
Mamaya başlanır. Binlerce öğrenci hakkında disiplin soruşturmaları açılır. Yasağa tepki gösteren öğrenciler ve vatandaşlar yurdun çeşitli bölgelerinde eylemler başlatarak kararları protesto ederler. Eylemlere katılan binlerce kişi gözaltına alınarak haklarında soruşturma başlatılır.
Tabii e, Erbakan hükümeti e, zor zamanlar e, yaşadı. Malum yirmi sekiz Şubat süreci geldi çattı ve yirmi sekiz Şubat'ı yirmi sekiz Şubat o siyasi baskısını ve ağırlığını hepimizin üzerinde e, göstermeye başladı. O sosyal hayatta, e, siyasi hayatta, ticari hayatta e, baskılar hayatımızın bir parçası haline gelmeye başladı. Müziğimiz için de, e, radyomuz için de, e, ticaretimiz için de çok ağır yıllardı bizim için. Bir travmatik bir e, seneydi. E, çünkü her gittiğimiz yerde e, polis eşliğinde konserler veriyorduk, soruşturma geçiriyorduk, e, hakkımızda davalar açılıyordu. E, Türkiye'de başörtüsü sorunu e, artık zirve yapmıştı. E, ve benim Ağlama Karanfili yaptığım, Özgürlüğün Gölgesinde adlı albümü yaptığım e, yıllara denk geldi bu yıllar.
Ağlama karanfil, beni de ağlatma, sil gözü yaşlarını. Yeşerecek sevdan kutlu tohumlarla körpe dudaklarda.
Ve biz e, başörtüsü eylemlerini sıkça yapar olduk ülkemizde. Hatta o el ele yürüyüşleri, o beyaz yürüyüşleri e, organize eden ekibin içerisinde